Merhaba çocuklar. Sosyal bilgiler dersinden EĞİTSEL ve sosyal etkinlikler, özgürlük ve bağımsızlık test 11'i çözelim. Soru 1. Aşağıdakilerden hangisi EĞİTSEL ve sosyal etkinliklerin bize kazandırdıklarından değildir? A. Sosyalleşmemizi sağlar. Evet. B. Sorumluluk bilinci kazandırır. Evet. C. Meslek sahibi olmamızı sağlar. Hayır. D. Yeteneklerimizi keşfetmemizi sağlar. Evet. Birinci sorumuzun doğru cevabı C seçeneği. Soru 2. Yukarıda verilen becerilerden hangileri EĞİTSEL ve sosyal etkinliklerin bize kazandırdığı becerilerdendir? Bencil olma? Hayır. İletişim kurma? Evet. Bireysel olma? Hayır. Kendini ifade etme? Evet. Sorunlara çözüm üretme? Evet. Grup çalışmalarına katılma? Evet. 2, 4, 5, 6 sorumuzun doğru cevabı C seçeneği. Soru 3. Yukarıda verilen ifadelerin başındaki boşluklar doldurulduğunda hangi sıralama oluşur? Aşağıdaki ifadelerden doğru olanların başına D, yanlış olanların başına Y yazınız. Türkiye Büyük Millet Meclisi 23 Nisan 1923'te açılmıştır. Yanlış, 23 Nisan 1920'de açıldı. Türkiye Cumhuriyeti'nin kurucusu ve ilk Cumhurbaşkanı Mustafa Kemal Atatürk'tür. Doğru. Ülkemiz 15 Temmuz 2015 tarihinde gece yarısı halkın iradesine bir saldırı düzenlenerek darbe girişiminde bulunmuştur. Yanlış. Sorumuzun doğru cevabı A seçeneği. Yukarıda verilen ifadelerde boş bırakılan yerlere sırasıyla aşağıdakilerden hangisi getirilmelidir? Herhangi bir koşulla sınırlanmamaya, kısıtlamaya bağlı olmaksızın düşünmeye ve davranmaya özgürlük denir. Herhangi bir kişi, kuruluş ya da ülkenin yabancı bir yetkenin denetim ve güdümünde olmadan kendi kendini yönetebilmesine de bağımsızlık denir. İlk boşluk özgürlük, ikinci boşluk bağımsızlık. Sorumuzun doğru cevabı B seçeneği. Soru 5. Buna göre EĞİTSEL ve sosyal kulüpler ile ilgili verilen bilgilerden hangisi doğrudur? Okulumuzda EĞİTSEL ve sosyal kulüpler vardır. A. Yakın arkadaşlarımızla aynı kulübü seçmeliyiz. Yanlış. B. Kulüplere katılacak öğrencilere öğretmen seçer. Yanlış. C. Okuldaki tüm kulüplere zorunlu olarak katılmalıyız. Yanlış. D. İlgi ve yeteneğimiz doğrultusunda bir kulüp seçmeliyiz. Doğru. Sorumuzun doğru cevabı D seçeneği.
Soru 6. Ülkemizin özgürlük ve bağımsızlık sembolleri aşağıdakilerin hangisinde doğru verilmiştir? Çocuklar, özgürlük ve bağımsızlık sembollerimiz meclisimiz, dilimiz, bayrağımız, İstiklal Marşımız ve başkentimizdir. Bu şıklarda olan doğru cevabımız D seçeneği, TBMM, dilimiz, bayrağımız, başkentimiz ve İstiklal Marşımız. Soru 7. Yukarıdaki verilenlere göre Erdem, Tuğba, Eren ve Tuğçe hangi EĞİTSEL ve sosyal kulübü seçmelidir? Erdem, Tuğba, Eren ve Tuğçe EĞİTSEL ve sosyal kulüp seçeceklerdir. Merhaba, ben Erdem. Doğada kamp yapmaktan hoşlanırım. O zaman Erdem izcilik kulübünü seçebilir. Merhaba, ben Tuğba. Deney yapmak bana çok eğlenceli geliyor. Tuğba, fen kulübü olabilir. Merhaba, ben Eren. Bilgisayar programlarının nasıl yazıldığını merak ediyorum. Eren, kodlama kulübünü seçebilir. Merhaba, ben Tuğçe. Yeni şeyler düşünmeyi ve üretmeyi çok seviyorum. Üreten Çocuk Kulübü seçilebilir. Bu şekilde baktığımızda Erdem İzcilik, Tuğba Fen ve Teknoloji, Eren Kodlama ve Tuğçe Üreten Çocuk. Sorumuzun doğru cevabı B seçeneği. Soru 8. Okan, Gamze, Ozan ve Gizem'in aralarında bil bakalım hangi tarih oyunu oynanmaktadır? Kartın ön yüzünde soru, arka yüzünde sorunun cevabı yazmaktadır. Yukarıda verilen oyun kartlarında yazan soruların cevabı sırasıyla aşağıdakilerin hangisinde doğru olarak verilmiştir? Okan'ın kartına bakalım. Mustafa Kemal Atatürk'ün Samsun'a çıktığı tarih 19 Mayıs 1919. Bu şıklarda olmayan C'yi ve D'yi eledik. Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin açıldığı tarih 23 Nisan 1920. Evet, A ve B'de mevcut. Milli mücadelenin kazanılarak Cumhuriyet'in ilan edildiği tarih 29 Ekim 1923. Milli egemenliğimize ve özgürlüğümüze ve bağımsızlığımıza ihanet edilerek darbe yapıldığı ve birçok vatanseverin şehit olduğu tarih 15 Temmuz 2016. 8. sorumuzun doğru cevabı B seçeneği. Test 11'ün çözümünü bitirdik.